Zamanın kıymetini bileceğiz. Zamanı çok özel şekilde, çok verimli şekilde değerlendireceğiz. Zamanı, mekanı, imkanları, arkadaşlıkları ve tabii ki ailelerimizi. Aile önemli bir kurum. Bizim Türkiye için, Türk toplumu için, milletimiz için çok avantajlı noktada olduğumuz bir kurum. Dünyanın diğer ülkeleriyle kıyasladığımızda. Ama aileyi tehdit eden unsurlarla da karşı karşıyayız. O yüzden bizim gençlerimiz hem kendine hem eşine, arkadaşına, dostuna, ailesine sıkı sıkıya bağlı olmalı. Bu anlamda iletişimini güçlü, net ve yapıcı olarak ortaya koymalı.
Mevlam sabırlar versin yâri.